Herkese selamlar dostlarım. Sıfırdan JavaScript kursumuzun artık geldik 16. kısmına ve son kısmına geldik. Aslında bu dersimizde JavaScript'te sınıflar kavramını öğreneceğiz. Aslında ileri seviye JavaScript'te de biraz değinmiş olacağız sınıflar ile. Normalde sınıflara kadar gördüğünüz tüm işlemler temel seviyede JavaScript'in söz dizimini anlatan, mantığını anlatan dersler olmuştu. Bu dersimizde yine bir sınıfları göreceğiz basit anlamda. Bundan sonraki derslerimiz zaten ileri seviyede olur. İleri seviyedeki dersleri de çekmemizi veya devam etmemizi istiyorsanız sizin de birazcık beğeni ve tepki göstermeniz gerçekten benim için önemli arkadaşlar ki ben de verim aldığınızı düşünebileyim. Bu doğrultuda düşündüğümüzde bu derste dediğim gibi JavaScript nesneleri görerek yolumuza devam edeceğiz. Şimdi yeniden sizlere kod tarafına aktarıyorum. Şimdi dostlar, dediğim gibi nesneler bizim nesne tabanlı programlamada, yani JavaScript'te ileri seviye için öğrenmemiz gereken temellerden birisi. Kısaca değineceğiz bu dersimizde. Yine bir örnek vermem gerekirse nesnelerle ilgili bir araba üretmek istediğimizde her arabayı manuel olarak tanımlamak yerine sınıflar kullanacağız ve kullandığımız her sınıfta aynı arabanın üzerine atayabileceğiz. Örneğin burada şöyle bir örnekle başlayalım. Class anahtar kelimemiz var. Bir sınıf tanımlarken class diyeceğiz. Class dedikten sonra örneğin arabalar diyorum ama fark ettiyseniz bu sefer arabaların A'sını büyük yaptım. Genelde sınıflar tanımlanırken baş harfi büyük olur. Ve ondan sonra süslü parantezlerimi koyarak devam edeceğim. Şimdi benim için class'tan sonra arabalar demekten sonra benim için sınıfım oluşturuldu. Sınıflar oluşturulduktan sonra arkadaşlar constructor verilir. Constructor temel özelliklerimizi içeren bir fonksiyondur. Ve direkt constructor diyerek her sınıf oluşturulduğumuzda kesinlikle bunu oluştururuz. Constructor derim. Örneğin arabamın iki tane özelliği olsun. Renk ve modeli olsun. Bu iki tane özelliği verdikten sonra süslü parantezlerimi açıyorum. Ve burada this anahtar kelimem var. This demek arkadaşlar aslında benim burada oluşturduğum sınıfa referans veriyor. This renk diyelim mesela, eşittir renk dedikten sonra burada mantığını anlayacaksınız. Yeniden this model dedikten sonra modeli de modele eşitleyeceğim. Bu constructor ne demek biliyor musunuz? Oluşturduğunuz sınıfın, yani arabalar sınıfının constructor'ı renk ve model, yani iki tane özelliği var. Ve this renk diyerek this buradaki arabalara referans veriyor. Bu işlemlerin şu an ne olduğunu tek anlamıyor olabilirsiniz. This renk diyeceğim ve aldığım renge eşitleyeceğim. Yani this model, aldığım modele eşitleyeceğim. Şimdi bunun kullanımlarını daha rahat anlayabileceksiniz. Örneğin şöyle yapalım. Şimdi bir sınıfı oluşturduk. Bu sınıftan objeler oluşturacağız. Örneğin şöyle ne diyelim? Constructor let diyelim hatta. Let BMW adında bir araba yapıyorum ve arabalar sınıfından referans alacağım. BMW şirketim var ama standart olarak arabaların rengini ve modelini belirtmem gerektiği için arabalardan bir referans alacağım. Bunu nasıl alacağım? Böyle BMW eşittir diyeceğim. New car diyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? New car dedikten sonra artık BMW özelliklerimi buraya eklemiş olacağım. Hatta şuna şöyle araba 1 diyelim ya. Araba 1 diyelim. Car diyelim. İlk renk miydi özelliği? Örneğin rengi ne olsun? Rengi şöyle güzel yeşil bir renk olsun. Şuna da model demeyelim, marka diyelim. Hatta model diyelim, siz marka olarak algılayın. Bu da BMW olsun arkadaşlar. Yani modeline BMW diyoruz. Ve bunu car sınıfından, yani arabalar sınıfından, tabii şuraya arabalar diyelim. İngilizce Türkçe bazen karışıyor. Arabalar sınıfına referans gönderiyoruz. Yani new arabalar dedim. Arabalara renk ve model ihtiyacım vardı. Yeşil ve BMW dedim ve bu let araba 1 diye bir nesne, obje oluşturdum. Bir tane daha oluşturalım. Şöyle araba 2 diyelim.
Bu araba mor olsun. Modeli de ne olsun? Nissan olsun. Şimdi iki tane benim için objem oluştu. Araba 1 ve araba 2. Console nokta diyelim ilk etapta. Şöyle bir console nokta log dedikten sonra parantezlerimizi açalım. Araba 1 nokta arkadaşlar. Model ve renk diye bir şey geldi. Bakın araba 1 nokta dedim. Model ve renk diye iki tane özelliğim var. Bu özellik nereden geldi? Çünkü ben sınıfımda tanımladım. Örneğin model dedikten sonra şöyle artı eşittir koyalım. Mesela bir boşluk koyalım. Bir de araba 1 nokta diyelim. Renk olsun. Yani ilk etapta modelini, sonra bir tane boşluk koyalım. Hatta şöyle virgül koyalım. Sonra da rengini yazdıralım. Şimdi çalıştırdım bunu. Bakın BMW yeşil dedi, görüyor musunuz? Veya şunu bir daha çalıştıralım. Araba 1 değil, bu araba 2 için olsun. Araba 2, şunu araba 2 yapalım. Çalıştırdığımda Nissan'ın mor olduğunu bu şekilde görebiliyorsunuz. Yani bu aslında bir sınıftan yeni bir nesne oluşturmak için kullandığımız new anahtar kelimemiz ve oluşturduğumuz objelerimizi bu şekilde görebiliyorsunuz. Yani bu class'ı kullanarak biz iki tane obje oluşturduk. Ama fark ettiyseniz bu objeye ne renk diye bir özellik verdik ya da model diye bir özellik verdik. Sadece bir kere bunu oluşturuyoruz ve milyonlarca araba üretseniz dahi bu özellikleri kullanabileceksiniz. Burada aslında nesnelerin, yani sınıfların mantığı bu. Şimdi bunun haricinde şöyle bir şey yapalım. Sınıf yönetmelerinden biraz daha bahsedelim. Örneğin özelliklerinin yanında şimdi metotlar göreceğiz. Bu metotlardan nesnelerin belirli davranışlarını tanımlayacak. Nasıl tanımlayacak? Şimdi class arabalar dedik ya arkadaşlar. Bunun yanında bir tane özellik ekleyeceğim. Örneğin ne olsun? Çalıştır olsun. Her arabanın bir çalıştırılma diye fonksiyonu olsun. Çalıştır diye bir fonksiyon oluşturdum. Parantezimi açtım. Herhangi bir şey yapmasına gerek yok. Süslü parantezlerim içinde şunu yapacağım. Console.log mu diyelim bunu? Aynen log diyelim. Parantezlerimi açalım. İşte araba çalıştırılıyor diye bir mesaj verelim. Şimdi bunu kullanacağız. Örneğin let araba 1 diye yeniden bir obje oluşturalım arkadaşlar. Ne yapıyorduk örneğin burada? New arabalar diyorduk. Yani arabalar sınıfından. Parantezlerimi açtığımda bakın benden bir renk bir de model bekliyor. Rengim şöyle siyah güzel bir arabamız olsun. Modeline ne olsun? Yine bizimkinden, bizim arabadan vazgeçmeyelim. Hyundai olsun. Ve bunu şimdi ne yapacağız? Hyundai arabamızın ilk özelliklerini görmek istiyorsak zaten console.log dedikten sonra araba 1 nokta model ve rengi görüyorsunuz. Bir de çalıştır geldi. Çalıştır sonra görelim. Model artı, şöyle tırnaklarımızı bırakalım, artı yeniden araba 1 nokta renk diyelim. Şimdi bunu çalıştıralım. Hyundai'mizin siyah olduğunu gördük. Şuraya iki nokta koyalım. Hyundai siyah. Bir de bunun yanında şunu yapalım. Console.log araba 1 dedim arkadaşlar. Noktamı koyduğumda bakın çalıştır diye bir şey geldi. Çalıştır fonksiyonum. Burada bir fonksiyonum var. Bu fonksiyonu şimdi kullanacağım. Fonksiyonu kullanmak için çalıştır dedikten sonra parantezinizi vermeniz gerekir. Örneğin vermezseniz bakın çalıştırdım. Bana çalıştır fonksiyonun tamamını getir. Yani fonksiyonun aslında işlemini getir. Ama bu fonksiyonun çalışması için parantezi açıp kapayın ve çalıştırdığında bakın araba çalışıyor diye bir mesajı ekranda görebiliyorsunuz. Yani buraya farklı farklı metotlar ekleyebilir ve her oluşturduğunuz nesne üzerinden de bu metotları çağırabilirsiniz. Burada size bunu göstermeye çalıştım. Bu da yine bir önemli özellik. Örneğin bu araba 1 içindi. Hemen bunu bir araba 2 diyelim. Bu da beyaz olsun. Ne olsun? Bu da şöyle araba modeli aklıma gelmiyor şu an. Porsche olsun. Şimdi Porsche beyaz dedik. Araba 2 diyelim. Modelimizi, rengimizi bir görelim. Bakın yine araba 2 için çalıştır metodunu çağıracağım. Bir de 1 için çağırmıştım. Bakın çalıştırdım. Bunda aynı siyah olduğunu ve araba çalışıyor'u görüyorsunuz. Bunda herhangi bir sorun yok. Yeniden araba 2'de bir nesne oluşturduğunda Porsche beyaz olduğunu ve yine araba çalıştırılıyor objesini görüyorsunuz. Yani belli başlı özellikler, fonksiyonlar burada çoğaltılabilir ve her oluşturduğumuz nesne için bunlar yeniden tanımlanabilir arkadaşlar. Bunu da burada görmüş olduk. Şimdi bunları silelim.
Biraz daha sınıfları tanımaya devam edelim. Şimdi sınıflarda bizim için aslında getter ve setter diye iki tane metodumuz var. Bunlar yine bir nesneye ait özellikleri güvenli bir şekilde okumak ve değiştirmek için kullanıyoruz. Yani fonksiyonun içindeki belli başlı verileri değiştirip kullanmak için yapacağız. Örneğin nasıl yapacağız? Şimdi çalıştır. Şunu bir silelim. Yeni bir tane fonksiyon oluşturalım. Get diyeceğim bak. Get anahtar kelimemi kullandıktan sonra örneğin ne diyelim buna? Get dedikten sonra renk mi diyelim? Veya araba modeli diye bir fonksiyon oluşturalım. Ve ondan sonra süslü parantezlerimi açalım. Araba modelini burada değiştireceğim. Bu fonksiyonun aslında araba modeli değiştir olsun. Daha mantıklı olsun. Araba modeli değiştir adında bir fonksiyon oluşturduk. Ve bunu get ile oluşturuyorum. Bakın get önemli. Bunu oluşturduktan sonra burada yapacağım işlem şu: return. Return diyorum. Buradan bir şey dönecek. This nokta model diyeceğim arkadaşlar. This model dememin anlamı şu. Araba modelini değiştir dedikten sonra ne olacak? Get ile benden bir model bekleyecek ve bu modeli girdiğimde bu değişecek. Veya hemen şunu kopyalayalım. Bir de set için yapacağım bakın. Şimdi yazdıktan sonra mantığını daha iyi anlayacaksınız. Bu da set olsun. Burada araba modeli değil de araba rengi diyelim. Ve buraya da this rengi verelim. Şimdi yeniden burada arkadaşlar set için aynı. Şurada renk vermeyi unutmuşuz arkadaşlar. Örneğin buraya ne diyelim? Yeni renk diyelim. Şimdi get ile arabanın rengini alacağız. Set ile de bu rengi değiştireceğiz. Tamam mı? Pardon, arabanın modelini alacağız. Burada da değiştireceğiz. Şimdi alt tarafa geliyorum. Kullandıkça daha iyi anlayacağız. Örneğin yeni bir obje oluşturalım. Let araba olsun direkt. Bunu uzatmaya gerek yok. Buradan new dedikten sonra zaten arabalar class'ımızdan beyaz bir renkte şöyle Toyota'mızı oluşturalım. Arabamızı oluşturduktan sonra arkadaşlar şimdi get ve set'i kullanacağız. Get adı üstünde araba modelini bizim için alacak. Şuraya araba modelini al diyelim. Aynen, get araba modelini al. Şimdi get'i kullanacağız. Get'i nasıl kullanacağız? Şöyle kullanalım. Console nokta log diyeceğim. Ve ondan sonra araba nokta dedikten sonra arkadaşlar burada araba modelini al, araba rengini değiştir, model, renk görüyorsunuz. Araba modelini alı çağırdım. Ondan sonra süslü parantezimi kapatıyorum ve noktalı virgülü koydum. Çalıştırdığımda araba modelinin Toyota olduğunu gördünüz. Şimdi bu araba modelini nasıl aldık? Get diye bir fonksiyon oluşturdum. Get ile oluşturdum. Get al anlamına geliyor. Araba modelini al. Zaten basit. Return ile de aldığım bu modeli çevirdim. Yani return ile bir ifadeye çevirdim. Şimdi return kullanmazsanız zaten burada undefined yazar. Yani ulaşamaz. Ama return'ın ne anlama geldiğini önceki derslerde öğrendik. Bir de örneğin set'i kullanalım. Bakın set'te değiştirmek için yine console nokta mı diyelim? Hatta console nokta demeyelim. İlk etapta şöyle araba, tamam mı? Araba nokta neydi? Araba modelini değiştirdi. Araba modelini değiştir fonksiyonumu çağırdım. Benden bir tane yeni bir şey bekleyecek haliyle. Yani yeni bir renk bekleyecek. Rengimiz ne olsun? Pembe rengini verelim. Pembe rengimiz olsun. Ve yineden console nokta log diyorum. Yine araba nokta arkadaşlar neyi çağıracağız? Örneğin arabanın rengini çağıralım. Ve çalıştırdığımda bir hata aldık arkadaşlar. Bakalım. Function, aynen. Fonksiyonu burada yanlış tanımlamışım. Ben diyorum niye çalışmıyor? Buraya parantez içinde değil de eşittir içinde değerinizi vereceksiniz. Örneğin araba rengini değiştir dediniz ya dostlarım. Bakın araba nokta araba rengini değiştir dediniz ve yeni bir değer verdikten sonra rengi yazdırabilirsiniz. Örneğin beyaz olarak güncellendiğini görebiliyoruz. Tabii şu an güncellenmedi. Neden? Araba rengini değiştir dedik. Yeni rengimizi verdik.
Ve verdiğimiz bu renk this renk olarak bize dönmesi gerekiyordu. Pardon, pardon, biz yine burada return yapmışız. Kopyala yapıştır yaptığımız için. Şunu yapacağız. This nokta renk dedikten sonra bu aldığımız yeni rengi vereceğiz arkadaşlar. Ve bir daha çalıştırdığımızda bakın pembe olarak güncellendiğini göreceksiniz. Şimdi hemen toplamak babında bir daha anlatayım. Burada arabalar class'ımız oluştu. İki tane özelliğimiz var. Get metodu hemen şuraya yorum satırlarını da yapalım. Havada kaldığı gibi oldu biraz. Get herhangi bir özelliği almak için kullanıyoruz. Set de arkadaşlar herhangi bir özelliği değiştirmek için kullanıyoruz. Şimdi iki tane metodumuz bu aslında. Get ve set. Şimdi get dedik, arama modelini al dedikten sonra this model dediğimizde direkt this modeli zaten referans vermiştik. Return dedik, direkt bize modelimiz geliyor. Ama set'te işler farklı olacak. Ben kopyala yapıştır için burada hata yaptım. Şimdi kopyala yapıştır yapmak mantıklı olmamış. Set dedim. Araba rengini değiştir. Şimdi araba rengini değiştirmemiz için burada bir değişken almamız gerekiyor. Yani yeni bir renk alacağız. Yeni renkli bir değişken oluşturdum ve süslü parantezlerimin içinde this rengi bu sefer referans aldım ve aldığım yeni rengi bunu eşitledim. Yani buradan aldığım renk artık this rengin yeni rengi olacak. Sonra let araba diye bir tane şurada hemen ne oldu? Obje oluşturdum. Beyaz Toyota adında. İlk olarak araba modelini alı çağırdığımda zaten Toyota'yı aldım. Bunda herhangi bir sorun yok. Bunu silelim. Ama ondan sonra araba nokta araba rengini değiştir dedim ve eşittir ile pembe diye yeni bir değer atadım. Daha demin parantezler için atadığım için bir hata geldi. Yanlış kullanım gördük. Onun haricinde console.log araba nokta renk dediğimde yeni rengimi bu şekilde çıktı olarak almış bulunduk dostlarım. Bu sayede de get ve set'in bizim sınıflarda ne anlama geldiğini öğrenmiş oldunuz.
Ve bu da sizlerle beraber son dersimiz arkadaşlar. Sınıflar kavramını öğrendik. Temel olarak öğrendik. Tam da laptopumun şarjı bitti. Şu an hatta sesim biraz bozuk da geliyor olabilir. Mikrofonu çıkardım çünkü. Ama bu videoyu tamamlamak istiyorum. Sizlerle beraber JavaScript kursumuzun sonuna geldik. Umarım hepiniz için faydalı ve yararlı olmuştur. Tekrar tekrar söylüyorum, anlamadığınız yerler varsa özellikle Discord tarafında bize ulaşabilirsiniz. Size olabildiğince yardımcı olacağız. Bu zaten son dersimiz, 16. dersimiz sanırım. 16. dersimizde işimizi bitirdik. Bir de son olarak bir uygulama yapacağız. Uygulamamız da şu. Bir HTML sayfası öğreneceğiz. Basit olarak bir HTML. Sonra bir CSS, CSS'de iki renklendireceğiz. Bir de JavaScript ile bu işlemleri tamamlayacağız. Şimdi yapacağımız işlem şu. Bir üye girişi sayfamız, bir de üye ol sayfamız olacak. Bu sayfalarda ilk etapta bir üye girişi, bir de üye çıkışı veya kaydolu alacağız. Aldığımız bu işlemleri JavaScript'te kontrol edeceğiz. İşte üye girişi doğru mu yanlış mı, doğru metin mi girdi, sayı, rakam, şifre kontrolleri yapacağız. CSS'de biraz güzelleştireceğiz. HTML'de de yapacağımız iki tane kullanıcı butonu, bir tane de abone ol butonu bitti gitti. Basit bir proje ama JavaScript tarafında bizim tüm derslerimizi temel olarak tekrardan analiz edecek ve öğrenip öğrenmediğimizi kontrol edecek bir uygulama olacak. Sizlerle beraber de bunu bu şekilde sonlandırmış olacağız dostlarım. Umarım hepimiz için faydalı olmuştur dediğim gibi. Eğer bir fayda aldığınızı düşünüyorsanız lütfen kanala abone olabilir ve bu videoyu da beğenebilirsiniz. İleri seviye JavaScript kursumuz için de kesinlikle arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Dönütleriniz benim için önemli. Yani bu kursun tutup tutmadığını anlamadan daha çok ilerlemek benim için de güç oluyor, emin olun. O halde sözü daha da fazla uzatmanın mantığı yok. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki eğitim serimizde görüşmek üzere.